Pekala kızlar, burunlarınızı pudralayın ve kafeye gidelim. Bekle, duydun mu? Frogslar bir şeyler fısıldıyor. Hadi dinleyelim. Her neyse kızlar, bence bugün Bunny'lerle okul sonrası bir değerlendirme toplantısı yapmalıyız. Kabul edenler el kaldırsın. Evet. Harika. Blondie, merak ediyorum. Ne için toplantı düzenleyeceğiz? Okulda çok havalıymış gibi dolaştığı için.
Hmm, kızlar bu çekişmelerden bıktık. Katılmasak olmaz mı?
Hayır, sen bizim olacaksın. Böylece Bunny'ler daha da korkacak. Ne kadar çok olursak o kadar iyi. Herkes hesaplaşmaya gidecek. Biz altı kişiyiz ama onlar sadece dört kişi. Ve Bunny'ler korkacak. Ya basketbolcuları ararlarsa?
Evet evet kesinlikle. Bunny'ler basketbolcuları ararsa ne olur biliyor musunuz? Bizimle kavga ederler.
Zop, basketbolculardan korkuyor musun?
Hayır, sadece biraz korktum.
Kavga etmek için rahat bir şeyler giymeliyiz. Çünkü bacaklarımızı eteğin içinde sallamak rahat değil. Zihenya, sen deli misin? Kimse bacaklarını sallamayacak. Onları keskin zekamızla yeneceğiz. Ne? Kızlar duydunuz mu? Frogslar delirmiş. Bu yüzden dersten sonra sizi aramayacağım. Herkes beni okul girişinin yanında beklesin. Tamam. Yana hey, bu okulun yöneticisi olarak bunu halletmelisin. Bu hiç iyi değil.
Frogslar okuldan sonra bizimle bir kavga düzenlemek istiyorlar.
Git ve onlara söyle. Bu okulda kavgaya izin yok. Bununla başa çıkmak bize düşmez.
Ney durun. Çok fazla bilgi var. Sırayla gidin.
Tamam Yana, daha fazla detay verelim. on ikinci sınıftaki Frogslar biz Bunny'lere karşı gizli bir anlaşma düzenledi.
Bizimle bazı şeyleri açıklığa kavuşturmak istiyorlarmış.
Ama niye? Bunny okulundaki en tatlı kızlar biziz. Katılıyorum. Bizden daha şirin kimse yok.
Kızlar ciddi misiniz? Dört Frogs'u bir tek ben mi idare edeceğim? Hayır kızlar, bu benim sorunum değil. Kendiniz çözün.
Harika. Okul sorunlarına karışmak istemeyen okul yöneticimiz.
Tamam. Sanırım basketbolculara şikayet etme zamanımız geldi. Gidin ve basketbolculara şikayet edin. Ben iyiyim ve kavgalara karışmam.
Peki kızlar, sizinle ne yapacağız?
Basketbolculara şikayet etmeye.
Ben sadece oraya bulaşmak istemiyorum.
Merhaba Banicik.
Merhaba öğretmen Mark.
Merhaba öğretmen Mark. Bizim çocukların bu işe karışmasını istemiyorum. Frogs'ların neden gitmesine izin vermediğini anlamıyorum. Neden bizimle kavga ediyorlar? Nasıl yani? Kendilerini göstermek, en havalı olduklarını göstermek istiyorlar işte.
Bu asla olmayacak.
Bugün için çok planım vardı. Ama Frogs'lar hepsini mahvetti. Kızlar, bu böyle gitmeyecek. Onları yerlerine koymalıyız. Frogs'lar büyük, biz küçüğüz. Bizi tek parmaklarıyla yok ederler.
Anlaştık.
Kızlar, korkacak bir şey yok. Sonuna kadar savaşacağız ve kazanan biz olacağız. Kızlar, Frogslar ne düşünürse düşünsün hiçbir şey olmayacak. Biz Bunny'yiz. Biz bir takımız ve daha güçlüyüz.
Kendimizi koruyabiliriz.
Yana, bana listeyi yazar mısın?
Pekala öğretmen Mike. Frogslar en iyisidir.
Doğru düşünüyorsun Yana.
Frogslar harikasınız.
Merhaba Frogslar.
Merhaba Frogslar.
Merhaba Bunny'ler.
Merhaba Bunny'ler.
Umarım dersten sonra bir yere kaçmazsınız. Sürpriz var sizin için. Harika bir sürpriz. Şok olacaksınız. Duydunuz mu? Frogslar kavgayı sürpriz olarak adlandırdı.
Önemli olan her şeyi duyduğumuzu bilmemeleri.
Evet, her şeyi hazırlamak ve mükemmel hale getirmek için zamanımız olacak.
Kızlar.
Önce lezzetli çikolata içmenizi öneriyorum. Maskot, sana iltifat etmek istiyorum. Elinden geleni yapıyorsun. Bu beni mutlu ediyor.
Koç Ebi teşekkürler. Bu bir takım. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım.
Ve evet, kızlar senden bir şeyler öğrenmeli.
Koç Ebi, bizi siz çağırdınız.
Vay canına çocuklar, çok havalı olmuşsunuz.
İltifatınız için teşekkürler Koç Ebi. Biliyoruz.
Çocuklar, gerçekten size iltifat ettiğimi mi düşünüyorsunuz? Bunlar ne? Taklit mücevherler mi? Bu halde ne?
Koç Ebi bize nutuk okumak için mi çağırdınız? Ben gidiyorum ya. Timur, geri gel. Koç önünde. Koç Ebi, neyi beğenmediniz? Bütün okul bizi kontrol etti. Çıkış bile yapmamıştık ama herkes bizimle fotoğraf çektiriyordu. Koç Ebi, ne istiyorsunuz? Ucuz konuşmalara vaktimiz yok.
Hey basketbolcular,
Koç Ebi'ye kaba davranmayın ha.
Maskot, sorun yok. Basketbolcular, kabalığın size göre olduğunu biliyorum. Pekala, önemli değil. Şimdi anlaşmaya gelelim. Kızların iki hafta içinde yarışması var.
Bilmiyormuşuz gibi bunu neden söylüyorsun Koç Ebi? Kızlarımız bize her şeyi anlatıyor. Bizden sır saklamıyorlar.
Bildiğin iyi oldu. Yani randevu yok, kafe yok, sinema yok. Antrenman ve yarışma hazırlığı kızlar için ilk sırada olmalı.
Güzel. Bu rekabetten bıktım. Ama biliyorsun ben ve Nastya yarın bir randevuya çıkacağız. Neredeyse zamanı ayarladık. Oh Smile. Yarın Diana ve senin randevunuz yok. Bunun için çok mutluyum. Maskot ve Maya'ya söyle. Onların da randevuları olmayacak. Böylece adil olacak.
bir şey söylemene gerek yok. Maya'ya ben her şeyi anlattım. Yani yarışmadan önce randevu yok.
Bence basketbolcular olarak birbirimize sahibiz ve eğer birinin kızları sinemaya götürdüğünü bilirsem sorun yaşarsınız.
Pekala çocuklar, hoşça kalın.
Dur. Maskot, en zeki olan sen misin? Koç Ebi ile birlikte mi oynuyorsun? Şimdi kafanı tut.
Kafayı geri ver. Çocuklar kafayı verin.
Almaya çalış.
Futbolcular işi bitirir. Futbolcular herkesi yener. Futbolcular en havalı olanlardır.
Kızlar limonatanız.
Teşekkürler pizza. Futbolcular işi bitirir. Futbolcular herkesi yener. Futbolcular en havalı olanlardır.
Kızlar, futbolcuların nesi var?
Onların da rakipleri var.
Yakında herkesin bir rakibi olacak. Eğitimleri çok komik. Ve slogan, slogana bak. Herkesi yan.
En iyisi futbolcular işi bitirir. Futbolcular herkesi yener. Futbolcular en havalıdır.
Kostya, Zalina futbolcu mu oldu?
Evet, sonunda. Çünkü amigoluk yaparak aklımı yedi.
Zalina pek futbolcu sayılmaz. Gerçekten iyi değil.
Lauren'e bak.
Beni rahatsız eden tek bir şey var. O da takımlarının adının domuz.
En havalısı.
Kostya, Loren'in takımında havalı görünüyor muyum? Dima, takımımız kesinlikle kazanacak.
Göreceğiz. Belki bizim takım kazanır.
Evet, domuz takımı hiç kazanamadı.
Dima, göreceksin, bu sefer biz kazanacağız. İyi hazırlandık.
Futbolcular işi bitirir. Futbolcular herkesi yener. Futbolcular en havalı olanlardır.
Kafemizde antrenman yapmalarına bayılıyorum.
Ne bekliyordun ki? Çalış, ye, çalış, ye.
Evet, domuzlar yemeği sever.
Pizzada futbolcular, futboldaysa kitleler karar verir.
Antrenman ve şimdi yemek zamanı.
Çift peynirli dört pizza.
Vay be, çok yiyorlar ha.
Evet, antrenmandan sonra bile böyle yemiyorum.
Ee, smoothie?
Yani kızlar, bence Frogslar bizden korkmuyorsa kesinlikle kötü kızlardan korkacaklar.
Güzelmiş. Kötü kızları nereden bulacağız?
Evet, öyle arkadaşlarımız yok. Sadece iyi kız arkadaşlarımız var. Kötü kız olmamız gerekecek.
Ne?
Ya da ikimiz.
Diana, onları tanıyacaklar.
Knopa bekle, onları bitirmedim.
Kızlar, basketbol oyuncularınız elimde.
Maskot ne oldu? Neden darmadağınıksın?
Basketbol oyuncuları ne yaptı biliyor musunuz? Kafamı aldılar ve bir top gibi tüm salona fırlattılar.
Maskot sadece dalga geçiyorlardı.
Dalga geçmiyorlardı.
Pekala maskot, üzgünüz. Onlarla konuşacağız ama sonra. Şimdi başka sorunlarımız var. Hayır kızlar, o iyi değil. Basketbolcularına söyle maskotu rahat bıraksınlar. Maskot. Kafanı kim atıyordu?
Herkes, herkes yaptı. Timur, Smile, Romeo, Zeket. Eğer bir kulak koparsa onu kendileri dikerler.
Pekala maskot, sakin ol.
Maskotuma dokunma.
Tamam, dokunmam.
Kızlar sakin olun. Maskot dinle. Basketbolcularla konuşacağız. Ama senin uçan kafandan daha da ciddi bir sorunumuz var.
Tabii ki kızlar. Benim sorunum değil. Sadece uçan maskotun kafası.
Maskot ne alacaksın?
Sorun değil ama hayır. Ben soğuk düz su istiyorum.
Maskot ne? Havuç suyu istemiyor musun? Pekala.
Stresli olduğunuzda havuç suyu umurunuzda olmaz.
Diana, sırada ne var? Bitireceğini söylemiştin.
Kızlar her birimiz bir parmak seçelim ve kimin Frogs'larla dövüşeceğine biz karar verelim. Eğer bir parmak seçersen ve orada Nastya olursa bunu çözmek zorunda kalacağım.
Ben kavga insanı değilim. Dört parmak ve dört isim var. Diana, Knopa, Maya ve Nastya. İkimiz kötü kız olup Frogs'larla dövüşmeliyiz. Parmakları çekin.
Aman tanrım. Tamam, işte bu.
Bu. İşte bu. Diana, kim kötü kız olacak? Tebrikler, Knopa ve Nastya kötü kız olmaya başladılar.
Lanet olsun.
Harika kızlar. Artık bizim abonemizsiniz. Evet, abonelik. Kızlar üzülmeyin. Frogs'lar anlamaz bile. Evet, kimse benim popüler olduğumu yüzümden tanımayacak. İnanın bana bir planım var. Yapamayacaklar.
Ne düşünüyorsun Diana?
Kızlar makyaj yapma zamanı. Frogs'lar kavgada bile güzel olmalı. Suçlu değiliz, biz yapmadık.
Ama herkes bizi düşünüyor.
Düşünmelerini sağlayın. Bildiğimiz en önemli şey biz değiliz.
Önemli olan hızlıca kaçmamız. Yani her şey yoluna girecek.
Ezikler, kapayın çenenizi. Önemli bir anlaşmamız var. Ve daha da önemli bir şeyimiz var. Çünkü birisi işleri berbat etti ve bunun biz olduğumuzu düşünüyor.
Polis George'un bilmemesi iyi bir şey. Topla camı kıran ezikler, itiraf edin. Bana sen olduğun söylendi.
Bros, ne dedin? George'un bilmemesi iyi bir şey mi?
O biliyor.
Kahretsin kızlar. Kızlar olduğunu unutmuşum. Kavgalarımızı bilmemeli. Yoksa başımız büyük belaya girer.
Bir kez daha soruyorum. Bu topla tuvaletin camını kim kırdı?
Hey, George.
Hey George.
Biz yapmadık. Biz iyi kızlarız. Ve erkek arkadaşlarımız da.
Hayatımda hiç cam kırmadım. Özellikle de tuvalette. Ezikler, bu sizin işiniz. En sık kim masa futbolu oynuyor?
Erkekler.
Ama camı kırmadık. Pekala ezikler. Demek ki artık ön seçime gideceksiniz.
Bak George, bu işi öylece bırakabileceğini sanmıyorum. Onları hemen müdürün odasına götürmeliyiz ve camı kimin kırdığını bulmalıyız.
Blondie, belki de ne yapmam gerektiğini kendim bulurum ha?
Sadece bir tavsiyeydi. Kızlar, hemen gitmelisiniz. Eziklerle meşgul olacak ve kavgalarımızdan haberi olmayacak.
Ezikler, neden ayaktasınız? Çabuk müdüre.
George, biz değiliz. Neden ezikler hep suçlu oluyor?
Pembe saçlı kız, sen de mi eziksin? Sen de müdüre git.
Hayır, aslında ezik değilim. Julia'nın arkadaşıyım.
Hepiniz müdüre ve Julia'nın arkadaşına gidin.
Ne olmuş yani?
Ne olmuş yani? Evet kızlar, dövüşçü kızlara benzemiyorsunuz. Kahretsin, sorun da bu kızlar, yüzleriniz görünüyor.
Diana, tabii ki onlar sadece şapka. Hayır, tabii ki şapkaları indirebiliriz.
Frogslar bizi gömecek.
Kızlar, Frogs'larla kavga etme konusunda ciddi misiniz? Kendilerini istedikleri gibi görsünler. Bu provokasyonlara kanmasınlar.
Cidden maskot, cidden mi? O zaman neden basketbolculara saldırdınız? Maskot yok. Bugün frogları gömmek istiyoruz.
Nasıl isterseniz kızlar, bu sizin işiniz.
Peki ne yapmalıyız?
Peki ne yapmalıyız? Bekleyin kızlar, düşünmem gerek. Pekala, Diana'nın beyni düşünce düşünce. Merhaba kızlar, neredesiniz?
Nereye gidiyorsunuz? Bisiklet sürmeye mi?
Evet, bir bisiklet gezisi.
Keşke.
Keşke.
Koçebi, sana söylersem kimseye söylemeyecek misin? Tabii ki hayır Diana. Senin sırrın benim sırrım. Frogslar dersten sonra bizimle kavga etmek istiyorlar. Ve biz de onları korkutmak istiyoruz.
Ve korkutacağız.
Kızlar ne isterseniz yapın ama artık korkutucu kızlar değil, bir tür sporcular gibi görünüyorsunuz. Neyse, basketbolcularınız orada. Onları başka bir mevzunuz olduğu ve randevunuz olmadığı konusunda uyardım. Evet, tabii ki Koç abi, bizimle gelmek istemez misin?
Lütfen.
Hayır kızlar, hadi ama ben bir koçum. Kavgalarım uzun zaman önce bitti. İyi şanslar, ben gidiyorum. Mükemmel bir şekilde kaçtı. Muhtemelen Koç abi de Frogslardan korkuyor.
Diana, ne yapacağız?
Frogslar bize gülecek. Kızlar, bir fikrim var. Maskeler.
Vay canına, Frogslar bizi kesinlikle tanımayacak.
Ve bu Diana harika bir şey.
Neden bize en başından vermedin?
Daha az yazı, şapkaları çıkarın, kar maskesi takın. Harika bir aboneliğimiz olacak.
Biz hazırız.
Biz hazırız. Kızlar bu kadar değil. İşte en korkutucu unsur. Froglar korkudan altlarına işeyecek. Beyler korkacak.
Birileri korkacak.
Basketbol oyuncularını idare etmek için bu aboneliği alabilir miyim?
Maskot merak etme. Basketbolcuları ben hallederim. Evet kızlar, dersler bitti. Hadi gidip dövüşelim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ve bizim abonemiz olduğunu unutma. Frogslar gerçekten korkacak. Merhaba basketbolcular. Tüm konuşmalar sonra. Hangi basketbolcular? Korktunuz mu? Maskotumu bir kez daha rencide etmemeye çalışın.
Sadece kafama bir kez daha dokunmaya çalış.
Kim o? Bilmiyorum ama bazıları gerçekten kötü kızlar. Okulda bir çekişme olacak gibi görünüyor. Banilerin aboneliği gibi mi? Gidip bakalım.
Çıkın dışarı, baniler geliyor. Ben de konuşamadım. Ciddi bir şey olacak gibi.
Kimdi o?
Anlamadık. Dima, hadi buradan çıkalım da başımız belaya girmesin. Çık dışarı. Basketbolcular geliyor.
Keşke George buraya gelmeseydi, yoksa hiçbir şey olmayacak. Herkes burada mı? Evet. Korkmadın mı?
Hayır.
Hayır. Bu banilere gösterelim ki havalı gibi davranmasınlar. Hey Frogslar, bir sürpriz için geldik. Bizi ne gibi bir sürpriz bekliyor? Aha, baniler geldiniz mi? Diğerleri nerede, korktular mı? Ve sürpriz görmek istemediler mi? Pekala kızlar, konuşalım mı? Aa, bizim için hazırladığın sürpriz bu mu? Abonelik. Abonelik mi?
Abonelik mi?
Frogslar, dostlarımızla savaşmaya mı karar verdiniz?
Ama önce bizimle konuşun. Evet kızlar, Frogslarla konuşun ve onlara bizimle uğraşmanın nasıl bir şey olduğunu anlatın. Evet kızlar, onları parçalara ayırın.
Dur, bitirmedik. Kim bunlar? Savaşçı dostlarımız.
Yani bizi her zaman korumaya hazırlar, anladınız mı?
Amigo kızlarımıza kim hakaret ediyor?
Kızlar kendi başlarının çaresine bakar basketbolcular.
Kahretsin. Bütün takımı mı aldın? Çaresiz Frogslar için mi? Size bir sürpriz yapmak istedik. Ve Blondie'nin sana itmesi sadece bir şakaydı.
Gerçekten mi? Peki bizim için ne sürpriz hazırladınız? Baniler en iyisi, başarı banileri bekliyor.
Baniler en iyisi, başarı banileri bekliyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Belki onları açıklarız. Gerek yok. Frogsların zaten her şeye sahip olduğunu görebiliyorum.
Froglar, her şeyi duyduk. Sınıftaki tüm konuşmalarınızı. Baniler en iyisi, başarı banileri bekliyor.
Baniler en iyisi, başarı banileri bekliyor.
Tuvalete gitmem lazım.
Bu. Biz suçlu değiliz.
Kavgalara karşıydık.
Aferin kızlar, harika iş çıkardınız.
Kim bu kızlar? Çok havalı.
Bilmene gerek yok. Maskotum yüzünden başım belaya girecek.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Bu okulda başka kiminle kapışmalıyız?
Bu okulda başka kiminle kapışmalıyız?
Hiç kimse. Ama size ihtiyacımız olursa ararız.
Kızlar, ihtiyacınız olursa bizi arayın. Sizi her zaman koruyacağız.
Diana, seni asla kırmayacağım.
Teşekkürler çocuklar. Bunu dikkate alacağım. Kızlar, hadi gidelim. Çocuklar, Frogs'larla nasıl dövüştük? Beğendiniz mi? Beğenilerinizi yazın, kanala abone olun, zile tıklayın ve yeni harika serimiz için bekleyin. Yakında görüşmek üzere. Güle güle.
Güle güle.